Kalkın lan ayağa. Kalk oğlum kalk.
Hepinizi tebrik ediyorum.
Of of, şu saça bir bak ya. Şu saça bir bak.
Bu işi çok çok başarılı. Tebrikler.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Canım baş. Allah Allah, sağ olun canım.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Şimdilik bir şey demiyorum ama tıkacağım ona.
Hocam saçınıza şekil vereyim mi spreyle?
Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım.
Muz ile uslanmayan etmeli kötektir. Tektir ile uslanmayanın aklı tektir. Bak kötektir.
2032 hedef.